Eurofighter Typhoon, modern savaş uçakları arasında kendine has bir yer edinen çok rollü bir dört nokta beş nesil savaş uçağıdır. Eurofighter Konsorsiyumu üyeleri olan İngiltere, Almanya, İtalya ve İspanya'nın ortak çalışmasıyla geliştirilen bu uçak, hem hava üstünlüğü görevlerinde hem de kara ve deniz hedeflerine karşı operasyonlarda kullanılmak üzere tasarlanmıştır. İlk uçuşunu bin dokuz yüz doksan dört yılında gerçekleştiren Eurofighter Typhoon, modern savaş doktrinlerine uygun olarak çoklu görev yetenekleri, gelişmiş aviyonikleri ve etkileyici performansıyla dikkat çekmektedir. Eurofighter Typhoon'un geliştirilme hikayesi, Soğuk Savaş sonrası dönemin savunma ihtiyaçları ve Avrupa ülkelerinin işbirliği stratejileriyle yakından ilişkilidir. bin dokuz yüz seksenlerin başında Batı Avrupa ülkeleri gelişmiş bir hava üstünlüğü uçağı geliştirme konusunda ortak bir girişimde bulunmaya karar verdi. Bu girişim, İngiltere, Almanya, İtalya ve İspanya'nın savunma sanayilerini bir araya getiren Eurofighter Konsorsiyumu'nun kurulmasıyla sonuçlandı. Konsorsiyumun amacı, geleceğin hava muharebe gereksinimlerini karşılayacak çok rollü bir savaş uçağı üretmekti. Eurofighter projesi, ülkeler arasında görev paylaşımına dayalı bir sistemle yönetildi. İngiltere, B A E Systems, gövde tasarımı ve aviyonik entegrasyon. Almanya, Airbus Defence, kanat yapıları ve yazılım geliştirme. İtalya, Leonardo, silah sistemleri entegrasyonu. İspanya, Airbus Military, uçağın arka gövde kısmı. bin dokuz yüz seksen altı yılında E A P yani Tecrübesel Uçuş Programı adında bir prototip geliştirilerek tasarım konsepti test edildi. Bu testlerden elde edilen veriler Typhoon'un tasarımına doğrudan katkı sağladı. Eurofighter Typhoon'un ilk uçuşu yirmi yedi Mart bin dokuz yüz doksan dörtte gerçekleşti. Ancak karmaşık tasarım ve gelişmiş teknolojilerin entegrasyon süreci nedeniyle uçakların seri üretimi ve teslimatı iki bin üç yılına kadar ertelendi. İlk operasyonel uçuşlar ise iki bin dört yılında gerçekleşti. Zamanla Typhoon, üretici ülkelerin hava kuvvetlerinin envanterine katılarak hem hava üstünlüğü hem de yer hedeflerini vurma görevlerinde etkili bir şekilde kullanılmaya başlandı. Typhoon'un geliştirilmesi sadece bir savaş uçağı yaratmak değil, aynı zamanda Avrupa'nın savunma sanayinde bağımsızlık kazanmasını amaçlıyordu. Bu proje, Avrupa ülkeleri arasındaki teknik ve endüstriyel işbirliğinin en başarılı örneklerinden biri olarak gösterilir. Typhoon, aerodinamik olarak son derece verimli bir delta kanat ve kanart tasarımına sahiptir. Bu tasarım, manevra kabiliyeti, yüksek irtifada ve düşük hızlarda bile üstün manevra yeteneği sağlar. Hız ve stabilite, süpersonik hızlarda dengeli bir uçuş performansı sunar. Typhoon, saatte iki bin dört yüz elli kilometre hıza ulaşarak dünyanın en hızlı dört nokta beş nesil savaş uçaklarından biri olduğunu kanıtlamıştır.
Ayrıca uçağın gövdesi radar görünürlüğünü minimumda tutan malzemelerden üretilmiştir. Bu özellik stealth yani radar görünmezlik teknolojileri kadar etkili olmasa da uçağın düşman radarları tarafından tespit edilmesini zorlaştırır. Eurofighter Typhoon'un performansı onu dört nokta beş nesil savaş uçakları arasında lider konuma taşımaktadır. Temel teknik özellikleri şunlardır. Uzunluk on beş nokta doksan altı metre. Kanat açıklığı on nokta doksan beş metre. Azami hız Mach iki nokta sıfır, iki bin dört yüz elli kilometre saat. Menzil iki bin dokuz yüz kilometre, harici yakıt tanklarıyla daha fazla artırılabilir. Azami irtifa altmış beş bin fit, yirmi bin metre. Tırmanma hızı dakikada üç yüz on beş metre. Uçak, Eurojet E J iki yüz turbofan motorlarla donatılmıştır. Her bir motor doksan kilonewton'luk itiş gücü sağlamaktadır. Bu motorlar hızlı hızlanma ve düşük yakıt tüketimi sunar. Süpersonik uçuşlarda süper cruise yeteneğine sahiptir. Yani art yakıcıya ihtiyaç duymadan süpersonik hızlara ulaşabilir. Bu da yakıt sarfiyatını önemli düzeyde düşürür. Eurofighter Typhoon, modern savaş alanında üstünlük sağlamak için gelişmiş sensör ve aviyonik sistemlerle donatılmıştır. E C R doksan Captor Radar, gelişmiş hedef tespit, izleme ve saldırı kabiliyeti sunar. D A S, Defensive Aid Subsystem, elektronik harp, radar ikaz alıcıları ve füze karşı tedbir sistemlerini içerir. Helmet Mounted Display, H M D, pilotlara durumsal farkındalık sağlayan kaska entegre bir görüntüleme sistemidir. Typhoon, geniş bir silah yelpazesi taşıma kapasitesine sahiptir. Bu, onu hem hava üstünlüğü hem de kara ve deniz saldırıları için kullanılabilir çok amaçlı bir platform haline getirir. Hava-hava füzeleri, A I M yüz yirmi AMRAAM, Meteor, A I M dokuz Sidewinder. Hava yer mühimmatları, Storm Shadow seyir füzesi, Paveway lazer güdümlü bombalar. Dahili silah, yirmi yedi milimetre Mauser B K yirmi yedi top, hava savaşlarında kritik bir avantaj. Typhoon, toplamda dokuz tona kadar mühimmat taşıyabilir ve kanat altındaki on üç harici istasyonu sayesinde çok çeşitli silah sistemlerini aynı anda kullanabilir.